Parkını bağlamış bostan suluyu, suyunu başından kesem mi neydem? Küreği omzunda çıkmış geliyi, kolların boynuna asam mı neydem? Ah asam mı neydem? Elin içinde asam mı neydem de köyün içinde. Kürey omzunda çıkmış geliyi, kolların boynuna asam mı neydem? Ah asam mı neydem? Elin içinde asam mı neydem de köyün içinde.
Gün batıyı karşıdan ardından, gül kokuyor nazlı yarın yurdundan. Aşka düştümden öleceğim derdimden, deli boyraz gibi esem mi neydem? Ah esem mi neydem yelin içinde. Esem neydem de elin içinde. Aşka düştüm de öleceğim derdimden, deli boyraz gibi esem mi neydem? Ah esem mi neydem elin içinde. Esem neydem de yelin içinde.
Duman kalkmış şu gönlümün bağında, benim yarım daha gençlik çağında. Bülbül oldum nazlı yarım bağında, goncalar içinde susam mı neydem? Ah susam mı neydem? Gülün içinde susam mı neydem de dalın içinde. Bülbül oldum da nazlı yarın bağında, goncalar içinde susam mı neydem? Ah susam mı neydem? Elin içinde susam mı neydem de gülün içinde. Oy.
Anadolu'yu gezmeye devam ediyoruz. Bu sefer Sivas merkeze bağlı Tokuş köyündeyiz. Tokuş'un türküsü meşhur. Tokuş'un doktoru meşhur.
Türk meşhur, evet.
Tokuş'un okur yazarı meşhur.
Evet, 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 evet çok meşhur şimdi şu anda.
Tokur, Tokuş'un iş adamları da var mı?
Çok iş adamımız çok. İstanbul'da var, Tokat'ta var, e, İsviçre'de var.
İsviçre'de.
İsviçre'de bile iş adamlarımız var. Mesela e, sanatçı üreten bir köy o da var, sanatçısı da var. Yani her şey olduğu gibi mesela hakimi, savcısı, her şey olduğu gibi profesörü, her şey olduğu gibi sanatçısı da var.
Evet sevgili dostlar, köyümün adını sorarsan Tokuş'tur Tokuş.
Evet.
Gelemiyorum sevdiğim yollarım yokuş.
Yollarım yokuş.
Yokuşu artık e, düzelteceğiz.
Evet.
Bakalım nereye doğru gideceğiz. Biraz daha gezmeye devam edelim.
Maalesef şu anda köyümüzde bin tane koyun kalmıştır. on beş.
Yeni yeni evler de yapılırsa Tokuş köyü biraz daha canlanacak. Biraz daha ileriye doğru gidecek.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın baba?
Çok iyiyim.
Vallahi iyisin.
Tokuş köyüne çok güzel geldin. Ben de tertipledim çiçeğimi sana onun için sundum.
Evet, Tokuş köy, köylülerinin adını alıyorum.
Tokuş köyü.
Çok teşekkür ediyorum.
Ha ha. Sağ ol.
Sağ ol.
Ben dokuz yüz otuz bir doğumluyum. Adım Hüseyin Kıraç. Ben yetmiş yedi yaşındayım. Sabahın sahrine kalktım, uyandım, güzel pirim rengine boyandım. Sen pirimsin de insana güvendim, yetiş Murtazalı elden al bizi. Kaleler yıkıldı, toprak atıldı, koyunlar da kuzusuna katıldı. Evlatlarımız esir oldu, satıldı, yetiş Murtazalı elden al bizi. Evvel bunda Şah İsmail vardı, çevre yanım kara duman bürüdü. doksan bin evliyalar kalktı yeridi, yetiş Murtazalı elden al bizi.
Eyvallah.
Bizi bir ay iki ay burada bir dinlendiriyor yani.
İşte se sevgili dostlarımız bülbülü altın kafese koymuşlar.
Gerçekten çok güzel yer.
Yine buraya geldi mi mutlu oldunuz mu samimiyetle?
Yine de vatanımız. Tabii ki mutlu olduk. Babamızın mekanı.
Eskiler bitti şimdi. Eskileri saygılıyoruz ama maalesef yok.
Ya ne, ne oluyor? Tokuş bitiyor mu size göre? Ne oluyor böyle?
Arıcılığa döndü. Başka bir şeyler çare yani. Çare daha doğrusu çare arıyoruz.
Köyümüzün emekli arkadaşlarımız, dostlar, köyümüzü dönelim, köyümüzü şenlendirelim, köyümüzü unutmayalım.
Yedi kat yerleri, yedi kat gökleri size emanet. Yaratanımız Yüce, Yüce Tanrı, Ulu Tanrı, Muhammed Ali, Ehlel Beyt, Yeşil Eller, Kırklar. Vay vay, hayırlı yolculuklar, hayırlı günler, hayırlı mutluluklar, Hızır yoldaşınız ola, Kamber kılavuzunuz.
Sağ ol. Teşekkür ederiz. Sağ ol. Heh.
Vallahi çok işler yaptık, çok çalıştık, yaylalara gittik, davar aldık, sattık, alışveriş yaptık, gezmediğim memlekete kalmadı.
Her tarafı gezdin mi?
Gezdim, Dereköy'ünde bile yattım ben.
Güzel günlerimiz geçti.
Günde otuz altı otuz beş.
Yaylacılığıyla, davarcılığıyla günlerimiz geçti.
Şimdi dönüş başladı zaten, geri geliyor.
Başladı mı?
Tabii canım. Herkes yani toprağına, evine geri dönüyor.
Herkes annesinin babasının peşinde geliyor. Eskiden gençler tatil bölgelerine giderdi. Şimdi buraya geliyor. Burada eğleniyorlar.
Hiçbir şey gözlemeden seni gözlüyor.
Beni mi gözlüyorsun?
He.
Neyini gözlüyorsun anacığım?
Sen de demek ki konuşurken ne diyorum, içeri ve sokuyorum seni. <laughs> Vallahi billahi bak.
Anacıklarım. Kurban olduğum anacığım. Şöyle sırtıma bir elini çal bakayım. Ha? Oo, analarımın duasını aldıkça daha iyi gidecek.
Ha. Diyeyim ki Allah sana uzun, uzun ömürler vere diye. Vallahi de gülüyor. Ağlıyor.
Alemle selam söyle.
Aa, şimdi buradaydı gitti.
Peki, hoşça kal anacığım.
<laughs> Hadi güle güle.
Takiye nakiye eriş, askeri de biter her iş. Mehdi sıratına karış, Ali'ye sen ol.
Haydar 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 haydar, Ali'ye Selman olasın. Haydar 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 haydar, Ali'ye Selman olasın. Hatay'ın özünü ırmak, bir gerçekten sözünü ırmak. Her Ali'ye Selman olasın. Haydar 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 haydar, Ali'ye Selman olasın. Haydar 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 haydar. Gördüm cemalini, ben oldum aşık. Vücudum şehrine canım doğdu bir ışık. Vücudum şehrine canım doğdu bir ışık. Mihraç kapısına olayım eşik. Hayır hümme senden canım pirgani hünkâr.
Eşrefoğlu haberi, bahçe bizim, gül bizdedir. Biz de Mevla'nın kuluyuz, yetmiş iki dil bizdedir. Erlik midir eri yormak, bırak yoldan haber sormak. Cennette on sekiz ırmak, coşkun akan sel bizdedir.